Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Rusya'nın Çin Olimpiyatları bitmeden Ukrayna'yı işgale başlayabileceğini, Amerika ve Batılı müttefiklerin ağır yaptırımlarla buna kararlı bir karşılık vereceğini ve ülkede kalan Amerikalılar için herhangi bir tahliye operasyonu yapmayacaklarını söyledi. Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, Beyaz Saray'da düzenlediği basın brifinginde Ukrayna krizine ilişkin son gelişmeleri değerlendirdi. Sullivan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'yı işgal konusunda net olarak karar verdiğini şu anda söyleyemeyeceklerini, ancak işgalin her an başlayabileceği konusunda ellerinde güçlü istihbaratlar olduğunu kaydetti. Putin'i rasyonel davranıp işgalden vazgeçmeye davet ettiklerini belirten Sullivan, İstihbarat raporlarına girmeyeceğim ancak daha önce işgalin Çin Olimpiyatlarından sonra olabileceği spekülasyonunun aksine şu anda açıkça söyleyebilirim ki olimpiyatlar bitmeden başlayabilir değerlendirmesini yaptı. Amerika ile NATO müttefiklerinin olası bir işgal karşısında en ağır yaptırımlar ve diğer yollarla Rusya'ya karşı tepkisini ortaya koyacağına vurgu yapan Sullivan, eğer Rusya askeri adımı seçerse müttefiklerimiz ve ortaklarımızla beraber kararlı bir şekilde karşılık vermeye hazırız. Tepkimiz ağır ekonomik yaptırımları, NATO ve Amerika askeri unsurlarının NATO'nun doğu kanadı boyunca yapacağı değişimleri ve Ukrayna'ya devam edecek desteğimizi kapsıyor dedi. Rusların Ukrayna'ya önce hava ve füze saldırıları yapıp ardından kara operasyonuyla işgalin devam etmesini beklediklerini söyleyen Sullivan, özellikle hava saldırılarında ağır sivil kayıpları olabileceğini ifade etti. Olası bir işgal durumunda Ukrayna sınırı içindeki köprü ve yolların kapanacak olması nedeniyle sivillerin tahliyesinin mümkün olamayacağına dikkat çeken Amerikalı danışman, durumun her an kötüleştiğini belirtti. Sullivan ayrıca Rusların Kiev'e yönelik ani bir saldırıyla Ukrayna'nın başkentini ele geçirmek isteyebileceklerini iddia etti. Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı gelecek yirmi dört ila kırk sekiz saatlik sürenin çok önemli olduğuna dikkat çekerek Ukrayna'da işgal her an başlayabilir. Ukrayna'daki tüm Amerikalılara ülkeyi derhal terk etmesi çağrısı yapıyoruz. Geleceği öngörmemiz mümkün değil fakat risk oldukça yüksek. Eğer Ruslar işgale başlarsa herhangi bir tahliye operasyonu olmayacak şeklinde konuştu.